Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere simit poğaça tarifi vermek istiyorum. Sucuklu kaşarlı yapacağım ve birazını da sade burgulu simit yapmayı düşünüyorum. Şimdi ilk önce hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağa ihtiyacımız var. 1 su bardağı ılıktan biraz sıcak olan su. 1 paket sıvı krema. Ama sıvı krema yoksa 1 su bardağı ılık süt kullanabilirsiniz bunun yerine. Krema daha da yumuşak olmasını sağlıyor. 1 yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker. Şekeri sadece mayayı aktifleştirmek için ekliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle şekerli bir tat olmuyor. Ve şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Birazını ilave ediyorum. Şimdi bir paket kuru mayamı da ekliyorum. Yaş maya da kullanabilirsiniz bir paket. Fark etmez. Şimdi kalan unumu ekliyorum. Tam 1 kilo un gerekli bu tarife. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Artık yoğurabiliriz. Evet, hamurum yoğruldu. Oldukça yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi toplandı. Hamurum yapışmıyor yani. Kalıbıma da yapışmıyor. Ama ben ekstradan, fazladan yarım su bardağı ılık su daha ekledim arkadaşlar. Sizlerde de yani aşağı yukarı bu kadar gidecektir diye düşünüyorum. O yüzden siz yine de başında durun veya elde yoğuruyorsanız zaten mecburen kıvamını görmek zorundasınız. Ama eğer böyle makinede yoğurtacak olursanız başında durun ve yani böyle toplanasıya gerekirse su takviyesi yapın. Şimdi bu şekilde olması gerekiyor. Yani yapışkan bir değil ama yani yapışkan bir hamur değil ama yumuşak, sert de değil. Umarım kıvamını anlarsınız. Şimdi ben bunu mayalanmaya alacağım. Şimdi yapmaya başlayabiliriz artık. Bir tabağa kavrulmuş susam ekledim. Ve pekmezli suyumu hazırlayacağım artık. Yani pekmezli suyu göz kararı yapıyorum ben. Siz de öyle yapabilirsiniz. Tabağıma biraz pekmez alıyorum. Ve biraz su ile bunu açacağım. Yani biraz sulandıracağım. Bu kadar yeterli. Karıştırıyorum.
Şimdi ikisi de hazır. Poğaçalara ben dilim kaşar kullanacağım. Ve sucuk. Ama sadece kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Hamurum da çok güzel mayalanmış gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. İlk olarak yaklaşık 10 kadarını poğaça yapacağım. Kalanını burgu simit yapacağım. Bezelerimi yapıyorum. Şu şekilde 10 tane hazırlıyorum bu şekilde. Şimdi yapmaya başlayabilirim. İlk önce elimizle biraz açıyoruz. Elimizle biraz açtıktan sonra ortasına bir adet kaşar peyniri veya alta sucukları koyabiliriz. Şu şekilde kapatıyoruz. Ortada birleştiriyoruz. Sıkı kapatıyoruz ama ki içindeki kaşar peyniri çok akmasın. Şu şekilde yaptıktan sonra düzlüyoruz şu bastırdığımız kısmını. Hepsini ilk önce şu şekilde hazırlayacağım. Çünkü ellerim batınca zorlanabilirim. Şu şekilde hazırlıyoruz hepsini. Şimdi yaptığımız poğaçayı şu büzdüğümüz taraf alta gelecek birazdan. O yüzden batırıyoruz üst kısmını pekmezli suya. Daha sonra susama buluyoruz iyicene. Dikkatli bir şekilde çıkarıp tepsimize koyuyoruz. Sadece üstte gelen kısımları susama batırıyorum ben. Öbür türlü alttaki susamlar biraz gereksiz oluyor bence. Ama siz isterseniz tamamen batırabilirsiniz. Hem böyle susama batırırken tekrar şeklini vermiş oluyorum böyle hafif bastırarak. Açılan kısımları tekrar şöyle kapattırıyoruz. Kaşar peyniri kullandığım için akma ihtimali yüksek. Yapımı oldukça kolay. Bu şekilde hazırlayıp tepsiyle pişirmeden önce buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp buzu çözülünce pişirebilirsiniz. Öyle de çok pratik oluyor, çok nefis oluyor. Taze yeni yapmış gibi oluyor.
Şimdi bir makas yardımıyla üst kısımlarına iki yerlerine çizikler atacağım. Pişince daha da güzel bir görüntü olmuş olacak. Bıçakla da yapabilirsiniz. Şimdi bir 10-15 dakika kadar tepsi mayası olarak bekleteceğim. Daha sonra 200 derece ısıtılmış fırına vereceğim. Şimdi kalan hamurumuzu burgu simit olarak yapmak istiyorum. İlk önce şöyle bir uzun rulo yapıyorum. Oldukça esnek bir hamur gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için una veya sıvı yağa hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi ele yapışmıyor. Aşağı yukarı hemen hemen hepsini eşit parçalara ayırmaya çalışalım. Çünkü daha sonra 2 adet uzun rulo yapıp birleştireceğiz. O yüzden çifter çifter olması önemli. Bu şekilde bir 10 dakika bekletiyoruz. Biraz mayalansınlar. Rulo işlemini yaparken zorlanmayız bu şekilde. Simit poğaçalar mayalandı biraz. Şimdi fırına gitmeye hazır. Kızarana kadar 200 derecede ısıtılmış fırında pişecekler. Şimdi gelelim burgulu simitlere. Çok ince değil, çok da kalın değil. Şu şekilde olması yeterli. İkinciyi hazırlıyorum. Hepsini bu şekilde açıyorum ve bekletiyorum. Böylelikle tekrar biraz bir mayalanmış oluyorlar. Daha da esnek olacaklar o zaman. Şimdi ilk yaptıklarımızı alıyoruz. Tekrar biraz bir esnetebildiğimiz kadar esnetiyoruz. Şu şekilde hemen hemen ikisi de eşit boyda olsun. Ve artık iki ilk ucunu birleştiriyoruz. Ve burgu yapıyoruz artık. Şu elimizle ters yöne çeviriyoruz. Şundan öbür yöne. Ve şu ucunu da sıkıyoruz. Şu şekilde olmuş oluyor. Burgumuz hazır. İsterseniz simit şekli de verebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde bırakacağım. Pekmezle suya batırıyoruz. Arkalı önlü. Ve dikkatli bir şekilde susama batırıyoruz. Yine arkalı önlü. Burgu şeklini bozmamaya çalışıyoruz. Susamı her yerine bulaştığına emin oluyoruz.
Tekrar alırken burgu şeklimizi bozmuyoruz. Ve tepsimizi alıyoruz. Şu şekilde hazırlıyoruz hepsini. Umarım anlaşılabilir. Yani klasik yuvarlak şeklini vermeyeceğim bugün ben. Burgu şeklinde yapacağım. Burgu simitlerim de hazır. Şimdi bunları da 10-15 dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra 200 derece ısıtılmış fırında bunları da pişireceğim aynı şekilde. Kızarana kadar. Evet, ilk tepsim mis gibi kızardı gördüğünüz gibi. Çok nefis görünüyorlar. Şimdi diğer tepsimi koyacağım artık. 200 derece ısıtılmış fırına. Evet, simitlerimin bitmiş hali böyle arkadaşlar. Bunlar sucuklu kaşarlı olanlar. Yumuşaklığı umarım anlaşılır. Dışı hafif çıtır, içi yumuşacık. Bunlar da burgu simitlerim. Yani bir tanesini bölüp size göstermek istiyorum. İçi bile tel tel. Yakın çekimde göstereyim. Yani gerçekten nefis oldular. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Yani müthiş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz diğer tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle diğer tüm tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Sevgiyle kalın, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.